Onlar gibi yürüyor olması, yani insani yönünden çok rahatsız oluyorlar.
Rahatsız oluyor.
Ha.
Mesela bir tane bedevi geldi. Dedi ki Muhammed sana inanacağım ama söyle bakayım benim şu devemin şu anda hamile.
Ha.
Dişi mi erkek mi? Bir sahabi efendimiz bir orada ağır bir laf kullandı. Bir şey söyledi oradan, dedi gel gel dedi. Onu peygambere değil bana sor dedi.
Gel bak.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ya yapmayın etmeyin.
<laughs>
Çünkü böyle bir şey midir peygamberlik yani? Peygamberlik bu mudur? Aleyhissalatü vesselam Efendimizin devesi Kusva, geleceğiz Kusva'ya şimdi hicret yolculuğunda.
Tamam.
İnanılmaz bir deve, yarışmaları da hep kazanıyor, böyle inanılmaz bir hali var.
Evet. Güreşlerde. Ha.
Bir gün kaybetti. Münafıklar bastılar hemen şayyayı. Peygamberin devesiymiş, yarış kaybetti, eğer peygamberin devesi olsaydı kaybetmezdi falan. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz duydu, develer biraz müşfik bir hayvandır, duyguları farklı.
Evet.
Şöyle geliyor, nasıl karşılıyor biliyor musunuz Efendimiz onu? Bir annenin evladını karşılar gibi. Ellerini açmış, gel Kusvam gel.
Ya hayvan ay.
Galibiyeti veren de, zaferi tattıran da, mağlubiyeti veren de Allah'tır gel diyor, alıyor deveyi bağrına basıyor.
Allah Allah. Tabii deve sıradan deve değil. O da Allah Resulüne mahcup olur muyum acaba diye düşünmüştür belki, değil mi hocam yani?
Evet. Kim bilir ama netice itibariyle orada bakın insani bir şeyi görüyoruz.
Değil mi?
Yani niye biz peygamberin insaniliğinden bu kadar rahatsızız Allah aşkına ya?
Çok haklısınız.
Onun insaniliğidir bize örnek olan yani. Bakın bazı kardeşlerimiz anlamıyorlar, diyorlar ki ya nasıl olur da sahabe Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra ihtilaf yaşar, işte Ayşe annemizle Hazreti Ali kavga ederler Cemel vakasında, işte Hazreti Muaviye ile Hazreti Ali sıffında şunu yapar. Ya kardeşim ne istiyorsunuz ya, insan ya insan ya insan insansa eğer onlar da insani anlamda birçok şeyi yaşıyorlar.
Hı hı.
Varın siz ham dedin ki onlar o kadar büyük insanlar olmasına rağmen bu hataları yapmışlar. Bunlar bizim için bir rahmet. Eğer bunlar da olmasaydı vallahi bizde umut mumut kalmazdı. Biz derdik ki ya biz nasıl adamlarız ki Allah'ın huzuruna gideceğiz.
Yani.
Aynı cennete talibim.
Bu zaten yaşanmaz bir din der, derdik yani yani.
Aynen. Dolayısıyla bu noktada sahabenin insaniliği, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin insaniliği, beşeriliği bizim için bir rahmet vesilesidir. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. İstiyorlar Mekke müşrikleri de. Mesela bir gün dediler ki Muhammed dediler, eğer sen bir peygambersen şu Safa tepesini bir altına çevir de görelim dediler. Altına da çevirtmeleri belli ne oldu yani, oradan bile bir şey olacak.
Yani evet.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ya mucizeyi veren Allah'tır. Sizin istemenizle bu olmaz. Her istediğinizde olacak diye de bir şey yok.
Siz benim getirdiklerime ya inanacaksınız ya inkar edeceksiniz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz kendi iradesiyle bir mucize oluşturmuyor ki. Ama ısrarlar çoğaldı, başka şeyler de istediler. Bazen Efendimiz gösterdi, bazen göstermedi.
Hı hı.
Tabii ki Allah'ın müsaadesi ve izniyle. Bir gün dediler ki ayı gösterdiler, dolunay semada. Şu ayı bir ikiye yarda bakalım, yarısı bir tarafa, yarısı bir tarafa, yarısı şu dağın üzerine, yarısı Ebu Kubeys'in üzerine gelsin de. Eğer bunu yapabilirsen sana bizler iman edeceğiz. Kimler var orada onu söyleyenler içerisinde? Mekke'nin uluları dediğimiz o müşriklerin ekabir takımının hepsi var. Velid bin Mughire orada, Ebu Cehil orada, Ebu'l Buhturi İbni Hişam orada, Mutim İbni Adi orada, Utbe İbni Rabia orada, hepsi orada.
Tabii iman, iman etmek için gelmemişler. Rezil olsun da güya kendi kafalarına göre mahcup oluşunu izleyecekler.
Yine aynen yapamayacak, dolayısıyla biz onun üzerinden zaten yapacağımızı yapacağız.
Dedikodu üreteceğiz. Heh.
Ama orada müminler de var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir şey söylemiyor. O anda Cibril geliyor, Cibril Emin. Yap diyor. Allah sana onun mucizesini gösterecek. Kaldırıyor sallallahu aleyhi ve sellem elini havaya. Ay bir anda ikiye yarılıyor. Yarısı bir tarafa, yarısı bir tarafa. Müslümanların imanlarında bir farklı bir coşku oluşuyor. Ama inkarcılar yine aynı söz, Muhammed bizi büyüledi.
Bir tane bile iman eden olmuyor.
İman eden yok. Orada olanların hepsini biliyoruz. Ama hiçbir tanesinin o mucize üzerinden iman ettiğine dair bir bilgi bilmiyoruz.
Allah Allah.
Bu. Çünkü dert o değil, dert o değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o ana kadar yaşadığı hayat mucize değil mi Allah aşkına? O mucizeden daha büyük ne mucize istiyorsunuz?
Tabii ki. O kadar küfrün içinde bu kadar temiz kalması bile mucize. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.
Neler neler yani. Netice itibariyle onlardan iman etmeyen bir adam ayın ikiye yarılmasından mı iman edecek? Ama neticede o müminler ona şahit oluyorlar ve böyle bir mucize Şakkı Kamer hadisesi olarak tarihe geçiyor. Bizim bütün kaynaklarımızda olay bu manada bütün ayrıntılarıyla anlatılmış oluyor.
Allah Allah.
Yani.
Ne kadar güzel ya. Kurban olayım ya.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Hocam şimdi son konuya geçiyoruz artık.
Evet, asıl konumuz da o.
Asıl asıl konu son konu ama sıkıntı yok hocam.
Yani.
Vakit, vaktimiz var. Sabaha kadar da oturabiliriz arzu ederseniz inşallah. Ee,